Evet sevgililer, şu an kutsal topraklar Mekke'deyiz. Umre'ye karayoluyla gelinebilir mi? Bakıyorsunuz Mekke sokaklarında kırk altı plaka yakışmamış mı? Gerçekten çok güzel yakışmış. Biz geçtiğimiz günlerde Kilis Öncüpınar kapısından saat beşte içeri girdik. Ee, Suriye'deki atmosfer çok iyiydi. Hemen kapıda size bir araç kimlik kartı elleriyle dolduruyorlar. Oraya kaydediyorlar, oraya kaydediyorlar. Biraz zaman geçiriyor ama hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı yok. Suriye Öncüpınar sınır kapısından girdik. Kişi başı yirmi beş dolar transit geçiş ücreti ödedik. Bu bir vize ücretiydi. Oraya söylüyorsunuz, transit geçiş diyorsunuz. Araç içinde sonra beş dolar para alıyorlar. Hiçbir sorun, sıkıntı yok. Suriye kapısından girdik. Halep, Hama, Şam üzerinden geçtik. Geçerken de beş dolar ücret ödedik. Ürdün sınır kapısına ulaştık. Suriye'de hiçbir sıkıntı, hiçbir sorunla karşılaşmadık. Sadece birkaç bölgede durduruyorlar. Türk plakasını görünce hemen böyle elleriyle işaret edip bize transit geçişimizi sağlıyorlar. Güvenlik olarak hiçbir sorun ve hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ürdün sınır kapısıyla ilgili hemen anlatayım size. Ürdün biraz sıkıntılıydı. Biraz iki buçuk saatimiz gitti. Bütün araçtaki eşyaların hepsini indirdiler. X-ray'dan geçirdiler. E, aracımızı da X-ray'a soktular. Zaten hiçbir sıkıntımız yoktu. Ürdün'de e, yaklaşık yedi bin beş yüz T L gibi bir paramız gitti. E, orada biliyorsunuz sevgiliciler vize ücreti yok. Yani vize yok. Araca ve transit ücreti olarak yedi bin beş yüz T L ödedik. Ürdün'den geçerken yemek yedik ve gerçekten çok uygundu. dört beş porsiyon yemek yedik, altı yüz kırk lira falan tuttu. Araç sigortasını kartla ödeyebiliyorsunuz. Çok küçük bir komisyon veriyorlar. Arkasından da yirmi dinar yani otuz beş dolara denk gelen şekilde onu peşin alıyorlar. Orada bir e, dövizci var. Orada mutlaka otuz beş dolar karşılığında yirmi dolar alıp oradaki görevlere ödüyorsunuz. Ondan sonra çıkarken de hiçbir sorun, sıkıntı yaşamıyorsunuz. Evet sevgili izleyiciler, önceki gün Medine sokaklarında kırk altı plaka yakışmaz mı demiştik. Şimdi Mekke caddelerinde kırk altı plaka yakışmaz mı diyoruz. Ürdün'den çıktıktan sonra Arabistan'a geçtik. Arabistan'da yine bütün eşyaları indirdiler. Arabayı X-ray'a soktular. Bütün eşyaları X-ray'a soktular. Orada da yaklaşık bin beş yüz T L civarında sigorta ücreti ödedik. Bunu nakit olarak almıyorlar. Mutlaka ve mutlaka kartla ödemeniz gerekiyor. Tebük üzeri geldik. Yollarda hiçbir sıkıntı yok. Bir ip çekersiniz ya, o ip gibi. Sadece Suriye'de biraz birkaç tane çukur var. Ürdün ve Arabistan bölümünde hiçbir sıkıntı yok. Sadece dikkat edeceğiniz konu Arabistan'da kesinlikle ve kesinlikle hız limitine uyun. Ben gece gelirken biraz sürat yapmıştım. Bir flash patladı. Gümrük kapısında ne kadar ödeyeceğimizi göreceğiz. Bir de bütün ben kalış yerlerimi Booking üzerinden yaptım. Tebük'te, Medine'deki oteller Booking üzerinden buldum. E, hemen geldiğimizde de akşamda Umre'ye ihramları giymiştik çocuklarımla beraber. Kabe'de Umre'mizi yaptık. Yani karayoluyla gelebilir misiniz? Evet, çok rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Hiçbir güvenlik problemi, sorunu çok şükür şu ana kadar hiç rastlamadık. Herkes de karayoluyla gelebilir. Son söylediğim gibi Mekke'ye kırk altı plaka gerçekten Mekke caddeleri çok güzel yakışıyor.